En sonda Bodrum, orada biraz durdum.
Yollardayız bugün de yine yağmurlu yollarda, fakat altımızdaki motor Mondial'in scooter'ı. Ah, hoplaklar moplaklar, hadi bakalım. Oğlum bu ne lan? İstinat duvarı mı ördünüz oğlum buraya? Göstergemiz yok. Rahmetli Barkın Bayoğlu'nun... Aha, istop etti. <laughs> Rahmetli Barkın Bayoğlu'nun da dediği gibi göstergeye bakmayın diye göstergeyi kırmışlar. Göstergemiz yok ama sıkıntı yok. Zaten pek bir şey gösterdiği yok. İşte yakıt, hız saati vesaire, pek bir şey bomboş gösterge ama ne bekliyorsun ki? Ara sokaklarda yolumuzu kaybettik. Yolumuzu bulabilecek miyiz? Onu o da bin şüphe. Rahat motor. Şöyle ayaklarını uzatıp gidiyorsun falan. Hoş yani, bunlar scooter'ın güzel yanları tabi. Ama kötü yanları da var scooter'ın. Gitmiyor, şekil değil. Aha ya, aha. Nerelere geldik? Yola bak. Oğlum. Evet, bugün sizlerle scooter'la offroad yapacağız. Ananı. Oğlum. Oğlum dur. Oğlum dur. Emanet motor oğlum dur. Bir yola çıkalım artık. Allah'ını seversen. Scooter'la çamura girdi. Aha. Şöyle. Hop. Bakalım boş. Devam. Evet, scooter'la yollardayız sonunda. Şurada bir ışık yanıp sönüyor ama ne olduğunu ben de tam bilmiyorum ha. O sürekli ben kendim bildim bileli yanıp sönüyor. Yağmurlu havalar, dikkatli bir şekilde gitmemiz gerekiyor tabii ki de. Sürücü aha yol ver. Oha, bana yol verdi. Benimle bana yol verdi. Aha. Ben şok. Üstüme çıkmaya da çalışmadı. Enteresan şeyler. Güzel ülkemin güzel insanları da var tabii. Bizi ezmeye, çiğnemeye çalışanlar kadar bize yol veren, bizden çok bize dikkat eden insanlar da var tabii ki de. Tabii kış kıyamet geldi. Yerler ıslak. Lastiğin kötüyse pek yerler güven vermiyor. Fren olsun, viraj olsun, her konuda. Dikkatli olmakta fayda var. Hani takip mesafesini korumakta fayda var. Adam ani fren yapsa mesela o adamın arabalar direkt tank diye duracaktır. Ama sen duramayacaksın işte, bu yerler ıslak. Lastiklerin ne kötüdür senin Allah bilir yani ve şu an kötü bence. Belki, bilmiyorum. Çünkü motor benim değil. Ha, bakalım. Lastik kötü değil de frenler biraz kötüymüş. Arka fren. Önü sıkmaya yemiyor. Çünkü yapışma şansımız, ihtimalimiz var. Bak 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 bak. Woo! Makaslar mı? Aralardan derelerden geçiyoruz. Makaslar makaslar, aman Allah'ım. Motorcular. Apache.
Yok aralara derelere giriyor. Evet giriyoruz. Gördüğünüz gibi Mondial scooter'la bile giriyorum abi. Ne yapayım şimdi, arkalarından mı geleyim, böyle mi, burada mı durayım, arkadan arabam bana mı çarpsın? Bak bunun kolay yolu geç. Aha sağ doluymuş. O zaman şöyle hop sola geçeceğiz. Hop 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 hop. Hop oba. En öndeyiz. Hop. Bak çiçek. Dikkatli olduğumuz sürece aralara derelere de girelim bence yani. Ki girmediğimiz zaman, düz yolda gittiğimiz zaman arkadan yapıştırıyorlar dayı. Ne yapalım yani, biz de ölümü bekleyelim mi şeritte? Biz de ölüme erken gitmek için aralara dalıyoruz yani, öyle diyeyim ben de sana. Ama arkamızda Doblo var lan. Tehlikeli. Tehlike altındayız. Ay tehlikeli. Emniyeti arayın. Emniyette değilim. Arkamda Doblo var. Dayım bize bir yol geçiş hakkı vereceğim mi ya? Vermeye pek niyetin yok gibi ama yani. Biz de bir geçsek mi ya? Değil mi? Bence de. Siz ne zamandır bekliyorsunuz? Eyvallah eyvallah. İstop edeydik bari kontağı dayı. Gitti benzin indi. Yarı depo benzin gitti ya. Oğlum Doblo'ya bak. Hızlı da kalktı ha namus. Aha karşıdan da bir Doblo. Doblo Cumhuriyeti'ne geldik sanırım arkadaşlar. Bir tanesi arkadan hızlı bir şekilde geliyor, vaziyet alın. Aha geldi. Aha gidiyor. Oha. Sana dön. Çözülsem bile görecek mi gözü? Herkese günaydınlar arkadaşlar. Saat 11 sularında Mondial modelini bilmediğim bir scooter'la seyir halindeyiz. Getir götür işlerimizi sağ olsun bu kardeşimiz idare ediyor bizi. Evet burada biraz daha yağmur hızlanmış sanki ya. Burada biraz daha hızlı. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Aa! Hızlısınız ama bayır aşağı. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Geçebilirsin, yapabilirsin. You can do it. Hadi. Oha, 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 oha. Oğlum sakin. Oğlum dur. Oğlum dur. Yavaş, sakin, sakin, sakin. Sakin, tamam oğlum, tamam sinirlenme. Sakin. Oğlum.
Bir an haşikar çıktı içimden ya. Ya soğuk havada motor sürmenin sevmediğim birkaç yönü var. Abi vizör buğu yapıyor. Önünü göremiyorsun, bu bir. Bu en başta böyle en başı çeken. İki, zemin çok kaygan olduğu için ıslaktan, yağdan, kirden, pastan vesaireden aşırı derece dikkat istiyor, eyvallah. Ama yani bu da kendini sıktığın için keyiften biraz kısıyor. Oğlum bir dur, müzik bir şey söylüyorum ya. Bir yandan müzik çalıyor. İkincisi yollar. Kendimizi kısıtlamak zorunda kaldığımız için keyiften ödün veriyoruz. Üçüncü maddeye gelelim. Mesela şöyle bir durum oluyor yağmurda. Sağlam bir yağmurluğunuz yoksa yağmur donunuza kadar işliyor acı. Ondan sonra ne oluyor? Ver asıl ver kelam, rüzgar size yapıştırıyor. E ne oluyor öyle olunca? Donuyorsun. E donunca ne oluyor? Keyif bok oluyor. Tir tir titriyorsun yani. Üşüyorsun. Ya belki hasta olursun. Ben pek hasta olmuyorum da yani maşallah diyelim. Bakalım şöyle bir etraflıca düşündüğümüzde başka bir madde aklımıza geliyor mu? Ha bir de şu muhabbet var. Yağmurlu havada bu. Abi mesela motoru bıraktın bir yere. Tamam mı? İndin 2 dakika bir yere girdin çıktın. Bakkala girdin çıktın ya. Bir çikolata bir şey. Çikolata sakız bir şey aldın geldin. Motorun seli ıslanıyor. Oturursan götün ıslanıyor. Bez taşıman gerekiyor. Naked Racing makinelerde bez taşımak biraz sıkıntı oluyor eğer top case'iniz vesaireniz yoksa. Eldivenle sürüyorsunuz, eldiveniniz ıslanıyor bu sefer. Aha martılar. Ne yapıyorsunuz oğlum burada? Abi yağmurlu havada sele işi iki ucu boklu değnek. Onun dışında yağmurlu havada sürmek keyifli ya. Bak mesela şu an şu havada kullanmaktan keyif alıyorum. Gayet de zevkli, öyle ufak ufak yağmur atıyor. İçim kuru. Tamam alttan biraz üşüyor olabilirim. Ama yani üstüm sıcak. Bir şekilde dengeliyoruz yani. Keyifle kullanıyoruz bu makineyi. Şu makineyi bir de bak düşün. Yağmur yağıyor. Yağmurda sürmenin keyfi de bir başka oluyor be. Sinyaller çalışıyor yalnız ha. Bu güzel bir şey. 28.000 kilometrede motor. Vaziyet bak ha. Rahatlık bu. Sanki evimde. Aha kaza oluyordu. Ortalık karıştı Rıza baba. Her neyse evimde oturmuşum ama evimin doğalgazı kesmişler. Çünkü soğuk. Joystick'ten GTA 5'ten scooter almışım, kullanıyor gibiyim yani, o derece rahatım. Ya bunun da zevki bir ayrı baba. Bunun rahatı zevk. Aha dayı dörtlüleri yaktı, yol indirecek ha. Yapraklar dökülüyor, yağmur yağıyor. Kış geldi be. Tatlı su motorcularına garajlarını alalım. Gerçek sevdalıların günü bugün. Yağmurda, karda, kışta motor sevdalıların günü bugün. Oğlum yalnız şaka maka. Bak evet yazın sürmek çok güzel ama Kışın sürmek de bir başka güzel böyle yağmurun altında. Ya ne bileyim, o hoş şeyler bunlar yani. Tamam, tehlike biraz daha artıyor işte, yok yerler kaygan, ıslak vesaire ama yani güzel yani. Bak şimdi ufak ufak yağmur atıyor. Böyle ben sola geçmişim, arabaları tırları solluyorum. Hızlıyız biz ama aynı zamanda. Şşş, ne yapıyorsun sen? O ne öyle? Hay. Ya siz de böyle arabanızda tın tın gidin. Bak şimdi ben seni buradan solladım. Yani siz böyle kapalı kutu içinde gidin. Ben böyle açıkta. Bak sağıma bakıyorum, soluma hiçbir engel yok. Şu aynalara bakıyorum, arkamı görüyorum. Var ya. Ya bu ayrı bir şey. Bunu anlayamazsınız siz. Arabacılar anlayamazsınız bunu. Benim bir pulsarım var. Ben pulsarla da bu zevki yaşıyorum. Mondial'e biniyorum. Mondial'le de bu zevki yaşıyorum abi. Bak scooter'la. Bu bile çok keyifli bir şey yani. Alet nalet yani, anlatabiliyor muyum? Ne ara kış geldi ya. Gerçi kış biraz gecikti ama olsun. Yağmurlarla karşıladı. Daha kar görmedik. Zor da olsa geldi yani. Bir şekilde geliyor. Gelen geliyor. Oğlum bu yokuşu çıkabilecek misin sen? Hadi inşallah. Wow. Yollarımız mükemmel. Her yer delik deşik. Her zamanki gibi. Hadi oğlum, bu arabayı sollayacak mısın yoksa? Hadi. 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 Hadi Mondial. Yapabilirsin. Aha, arkadan araba geliyor. Yapamadık. Yapabilirdin. Neden kendine benim kadar inanmadın? Tüh. Tüh sana. Tüh sana.
Elini indir bana keke amına korum sen.
Yağmurda şöyle de bir sıkıntı var. Kaskın vizörü buğu yapıyor. Pinlock falan denemedim ama yani benimki buğu yapıyor. Böyle hafif aralıyorum biraz. Sonra kapatıyorum, biraz daha idare ediyor. Sonra yine buğu yapıyor. Biraz daha aralıyorum falan filan. Ama yani şu olay çok güzel ya. Bak tek elle hiçbir stresim yok, sinirim şeyim yok. İşte yok vites at, vites küçült, uygun devirde. Aa, bas gaza gidiyor işte. Daha ne yapsın bu makine size? Daha ne yapsın? Ne bu arada yağmurda sürmek şöyle keyifli. Ekipmanlarınız olursa dona kadar ıslanmak da güzel, onu da kabul ediyorum. Ama bir de yağmurda ıslanmadan gitmek var şimdi yani. O da ayrı, o apayrı bir şey canım. Ama yani dona kadar ıslanmak da bir yerde güzel. Tabii çok fazla hava soğuk değilse ve üşümezsen ki bu çok zor bir durum. Çünkü yağmur yağıyorsa kar, kış, kıyamet, hava soğuk oluyor. Yalnız burada yağmur bayağı hızlandı ha. Çatır çutur atıyor. Bu vizöre bir silgeç ayarlamak lazım. Ama böyle kasktaki yağmur damlalarını görmek de güzel be. Güzel lan, seviyorum seni yağmur. Önceden yağmurda yürümeyi severdim. Tabii o zamanlar motorum yok.
O zamanlar böyle sağda solda motosiklet kovalıyorum arkadaşlar, baba pederim motor falan. Onlara biniyoruz yani. O zamanlar, o zaman da yağmurda yürümeyi severdik biz yani. Biz ıslanmayı seven çocuklarız. En nihayetinde yani yağmur bize koymaz. Ha, yağmurda biraz daha dikkatli gitmemiz gerekiyor. Orası ayrı bir konu. Yazınki gibi böyle gidemiyoruz maalesef. Maalesef. Ben de çok istiyorum ama gidemiyoruz. Her neyse, durumlar bu, vaziyet bu. Kış geldi, yağmur yağdı, oba. Hadi gittim ben. Yağmurda, karda, kışta motosiklet kullanan arkadaşlarıma da dikkatli olsunlar. Mümkün olduğunca çıkmamaya çalışsınlar da. Ha, benim gibi manyaklar çıkar. Abiler yağmur, kar, kış fark etmez. Biz dört mevsim motorcuyuz. Tatlısu motorcularını garajlarına alalım. Anlarım, o zaman da biraz dikkatli olmaları gerekiyor yani. Neyse. Hadi kaçtım ben. Kendinize iyi bakın. İki teker üzerinde kalın. Hadi bay bay.